Allahü Teala mealen buyurdu. Mescitler yalnız Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte başkasına da tapmayın. Meymune validemiz bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, "Ya Resulallah, bize Beyt-i Makdis hakkında bilgi verir misin?" diye sorduğunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Orası mahşer ve menşer, yani yeniden diriliş yeridir. Oraya gidin ve içinde namaz kılın. Çünkü orada kılınan bir namaz başka yerdeki 1000 namaza bedeldir" buyurmuştur. Hazreti Meymune bunun üzerine, "Peki oraya gitmeye gücümüz yetmezse ne yapalım ey Allah'ın Resulü?" dediğinde alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz şu cevabı vermiştir. Kandillerinde yakmak, yani aydınlatmak için zeytinyağı, yakıt hediye gönderin. Kim bunu yaparsa oraya gitmiş ve namaz kılmış gibi olur. Anlaşıldığı üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kudüs'e gidilmesinin faziletinden bahsetmiş, herhangi bir sebeple gidilemiyorsa oraya sahip çıkılmasını, oranın himaye edilmesini tavsiye ve teşvik etmiştir. Kudüs'ten uzak kalmanın, Kudüs'e bigane kalmanın Müslümanlar için hiçbir mazereti yoktur. Her Müslüman imkanı nispetince Kudüs'ü aydınlatmakla mükelleftir.